Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte 2020 yılı bilançosunu yaklaşık 20 dakika önce açıklayan DESPC veya DESPC olarak geçen bilgisayar firmasının hem temel analizini hem orta vadeli teknik analizini yapacağız. Analizlere başlamadan önce arkadaşlar burada 50'nin üzerinde hisse senedinin buna benzer analizlerini yaptık. Yukarıya tıklayın, yana açın arkadaşlar, izleyin, çok şeyler kazanacaksınız eminim. Ve arkadaşlar burada da yatırım fonlarının Borsa İstanbul'da hangi hisselere yöneldiğini merak ediyorsanız yine yukarıya koyuyorum. Onu da yana açın, dinleyin arkadaşlar. Güzel bilgiler elde edeceksiniz. Ve son olarak arkadaşlar bence en önemlisi Borsa İstanbul'da yatırım yapan en başarılı 10 tane fonun toplam 4 milyar TL'lik tutarın hangi hisselere yöneldiğini merak ediyorsanız yukarıya koyuyorum. Açın izleyin arkadaşlar. Güzel bilgiler elde edeceğinizi düşünüyorum. Arkadaşlar despec bilgisayar DESPC'ye baktığımız vakit aktif büyüme tarafı geçen sene %26'dan bu sene %83'e. FAVÖK büyüme yüzde olarak eksi %25'ten artı %57'ye. Net kar büyümesi yıllık bazda eksi %40'tan artı %62'ye. Net satışlar arkadaşlar eksi %19'dan artı %134'e, gayet güzel. Öz sermaye büyümesi 0.58'den artı 26'ya. Doğru bir büyüme yapmış, gayet güzel. Stok devir hızı arkadaşlar 7'den 10'a gelmiş. Alacak devir hızı 3'ten 4'e. Aktif devir hızı 2'den 3'e gelmiş. Hepsindeki artış bizler için pozitif arkadaşlar. Esas faaliyet kar marjı 5'ten 3.4'e geri çekilme yapmış. Net kar marjı 4.4'ten 3'e geri çekilme yapmış. Aktif karlılık 9.20'den 9.46'ya doğru çıkmış. Bir öz sermaye karlılığı %16'dan %23'e, yani şirket geçen sene %16 büyümüş, bu sene %23 büyümüş arkadaşlar. Brüt esas faaliyet kar marjı 8'den 5'e doğru geri çekilme yapmış. Cari oran 1.53, çok güzel, tam kabul edilebilecek bir seviye. Likit oran 1.20, bu da güzel, kabul edilebilecek bir seviye. Buradaki metriklerin ne manaya geldiğini merak ediyorsanız arkadaşlar yukarıya koyuyorum. Temel analiz eğitim setimizden de bakabilir, öğrenebilirsiniz. Sonra arkadaşlar grafik bazlı baktığımız vakit geçen sene 2019 yılı sonunda FAVÖK bölü satış gelirleri 5.2'ymiş, bu sene 3.5. Esas faaliyet kar marjı 5'ten 3.4'e, net kar marjı 4.4'ten 3.1'e, öz sermaye karlılığı 16'dan 23'e çıkmış. Brüt esas faaliyet kar marjı 8.8'den 5.6'ya. Peki arkadaşlar despec bilgisayar ucuz mu pahalı mı sektörüne göre? Baktığımız vakit arkadaşlar fiyat kazanç tarafında bilişim yazılım sektörü 63 iken despec bilgisayar arkadaşlar 16.
Piyasa değeri defter değeri tarafında bilişim yazılım sektörü 5.6 iken Despec bilgisayar 3.3. Her iki metrikte de arkadaşlar ucuz olduğunu söyleyebiliriz. Yatırım tavsiyesi değildir. Söylediğimiz yüzdesel değişimlerin arkadaşlar bir de burada rakamsal olarak var söylüyorum. 280 milyondan 658 milyona gelmiş net satışları yıllık bazda. Esas faaliyet kar zararı 14 milyondan 22 milyona çıkmış. Öz kaynaklar arkadaşlar 79 milyondan 98 milyona gelmiş. Gayet güzel. Arkadaşlar kanala abone olup zili açmanız neden önemli? Buradaki gördüğünüz diğer firmaların da bilançoları açıklanır açıklanmaz kanala yüklüyoruz. Şu an kanalımızda Arena bilgisayar yüklü, plastik kart yüklü analizleri izleyebilirsiniz. Despec bilgisayara baktığımız vakit burada bir çok metreye değindik. Özellikle öz sermaye karlılığı 16'dan 23'e çıkmış. %5 daha büyümesinin üstüne koymuş. Bu bizler için pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Bir de ROIC tarafı arkadaşlar 11.08'den 10.75'e sabit kalmış. Arkadaşlar Despec bilgisayarın açıkladığı bilançonun hisse senedi üzerinde sınırlı pozitif etkisi olacağını düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Evet arkadaşlar, işin bir de teknik tarafına bakalım sizlerle birlikte. Teknik tarafa baktığımız zaman Despec bilgisayar bugün eksi 2 ile <coughs> %-2 ile kapattığını söyleyebiliriz. İlk desteği olan 14.19'un altında, ikinci desteği olan 14'ün üzerinde tam ortalarında kapatmış Despec bilgisayar. Şunu söylemem gerekirse ciddi şu yukarılara, şu gördüğünüz mor çizginin üstüne doğru çıktığı zaman satış yiyor. Oralar nere olursa nereler diye sorarsanız 15 lira 15.10 TL'lerin üstü satış noktaları arkadaşlar. Alım noktalarını da söylemem gerekirse 14'ün altına düştüğü zaman da bir alım yiyor Despec. Onları size detaylı teknikte söyleyebilirim. Momentum tarafı şu an nötr arkadaşlar. Yani negatif görünüyor ama negatif pozitif kafa kafaya nötr tarafta. Sonuç olarak arkadaşlar Despec bilgisayar bilanço tarafında temel analiz anlamında sınırlı pozitif bir bilanço açıklamış. Teknik analiz tarafında ise arkadaşlar nötr durumda şu anda. Yani bilançonun etkisi sınırlı pozitif. Teknik tarafta arkadaşlar sektör biraz ilgi çeken bir sektör. O yüzden dolayı sektörde bir yatırımlar gelebilir. Buraya yatırım yapan fonlar da var. Teknik taraf şu an için nötr görünüyor Despec bilgisayar tarafında. İzlememiz lazım. Bunlar arkadaşlar benim kişisel şahsi analizlerimdir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. İyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.